Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition Hunger Games oynuyoruz da bayağı az kişiyiz. otuz saniye falan var, hatta birazdan başlayacak. Vallahi güzel olacak bu. Aa. Hadi bit. Hadi gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Vallahi beyler çok az kişiler. Çok güzel. Hack beyler, diamond kılıç yaptım diğer denememde. Hack geldi kesti ya. Şaka gibiydi. iki, bir yardıralım beyler. Demir aldım. Güzel. Güzel arkadaşlar. Aman demir elle almıyor. Şuradan şu chest'i de. Güzel. Chest plate yok. Allah kahretsin diyeceğim ve yardıracağım ileri doğru. Yani benim maplerde benim yer orası. Kılıç gitti ya. Vur kaç yapalım. Şuradaki chest'i umarım almamışlarlar. Balta. Beyler benim mekanıma doğru gidiyorum ben. Şuradan baltamı alayım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Umarım gelen yok. Oh, kılıç çıktı, güzel. Beyler bir çubuk bulursak şimdi şu uçak beyler, şu benim gideceğim yer. Uçakta crafting de var ve iki tane chest var orada. İki tane chest uçakta değil. Şu tepede. Tepeye çıkalım arkadaşlar. Adam gelen yok. Az kişiyiz yani. Toplasanız bir on bir kişiyiz yani. Düşünün yirmi kişilik serverda on bir kişiyiz. Ve iki tane chest. Çubuk. İnanılmaz ya. Çubuk çıkmıyor ya. İnşallah diğer chest'ten çıkar da. Şöyle ayakkabı. Şunu bir şuradan çekeyim. Ayakkabı. Şöyle gidelim arkadaşlar. Güzel. Parkur yapacağım. Oh, salam bir lava atladı. Kaç kişi? ondu. dokuz kişi oldu. Müthiş. Harika. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Ya abi çubuk çıkmıyor mu ya? Çubuk çıksa oyun bizde. Çubuk çıkmıyor ya. Allah'ım ya, şanssızlık beyler. Demir kılıç yapacağız, çubuk yok. sekiz kişi. Allah ya, ben öyle nasıl düştüm. Neyse arkadaşlar, yemek yiyelim. Dışarı sekiz kişi.
Şu aşağılarda da chest vardı. Umarım onlardan çubuk çıkar. Aa vallahi chest değilmiş ya. Hayal kırıklığı. Ha, chest var diye hatırlıyorum nedense. Oo, deathmatch. Öyle bir hatırlama var şimdi ama bir türlü göremedik o chest'i. Ah gördüm gördüm. Bu sefer gördüm beyler. Ha bir tane çubuk yok mu harbiden ya? Kaç tane demir pantolon çıktı beyler, bir tane çubuk çıkmadı ya. Neyse arkadaşlar. Ee, şöyle. Şöyle gidelim de. Şöyle tahta balta yerimizi alalım. Adamlar aldığında altın kılıç çıkarırız. İyice bir bakalım arkadaşlar. Oh şanssızız ya. Harbiden beyler çok şanslı adam. Team diyelim önce. Topuklarsın öyle. Team. Team olduk beyler şu an. Güzel. Saldırmaz umarım. Tamam ben çubuğumu buldum. Iron kılıç yapalım, keselim arkadaşlar. Al ayakkabı. Adam verecek, şu chestleri de alalım da almasın. Oo dia iyi ki almışız beyler. Pasta koydu sağ olsun. Da ben parkur yapacağım. altı kişi o V I P varmış. Bence arkadaşlar ya da kesmeyelim, deathmatch'te bizi korur. Geliyor mu? Takıl orada da ben demir kılıcımı yapayım. Şöyle demir kılıcımızı yapalım arkadaşlar. Şöyle. Hadi. Dur, diamond çıkar, diamond kılıç yaparsın. Dedim ama. Nerede diamond? Nerede diamond? Demir kılıcımızı yaptık. Tamam. Nereye gidiyorsun salak? Demir kılıcımızın olması güzel oldu arkadaşlar. Ee, Dit beşte diamond baltayla aynı vuruyor zaten. Hayvan gibi can gitti ya.
Promise geliyorum, bekle. Ortaya gitsek mi diye düşünüyorum. Bir dia bulursak ama diamond kılıç. Neyse şu arkadaşın peşinden gidelim bakalım arkadaşlar. Umarım oyunu biz alırız. Ee, Deathmatch'e gelirsem koyacağım artık ya. Hunger bayağıdır beri gelmiyor. Şöyle Geo Geo Cleaning Up. Bayağı bir yemeğimiz var. Güzel. Yemek sıkıntımız da yok. Evet. iki dakika var. beş kişi, dört kişiyiz. Ee, birisi yanarak ölmüş ya da ölmüş. Ortada adam. İyi, bizim adam var. Güzel. Diamond diye bir şey yazayım da var varsa. Ana. Ah tamam. Dal sen ona dal. Dal, ben onu öyle keseceğim. Yardım yardım yardım. Yedirmem ulan. Salak, bana ne vuruyorsun? Kes kes. Saldır. Öldüm. Tamam, canımızı fullledik. Dalabiliriz. Kes. Helal lan. Kes artık, kes. Busta busta busta. Yes. Diamond kılıç. Diamond kılıç. Al eşyaları al. Hadi. Diamond. İşte G G. G G böyle olur. G G böyle olur. Adam hala tahta balta atıyor. Şşş. Al şu chestplate al. Al chestplate attım al. Chestplate al gerizekalı. Dur, iron kılıcı da atalım. Ha varmış, iyi. Lan biri dalıyor. Dal dal, nerede lan bu? Ya görünmez adam. Ah bana vuruyor. Ya vurma. Ya görünmez adamları hiç sevmiyorum ya. Görünmez bug'ını koyanın. Aa, burada o. Aynen, etrafı yak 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 yak. Salak, beni yaktın salak.
Ya beyler görünmez adam. Umarım bak geçer. Şu an Allah. Batman hayır görünmez adam. Ya dur ya. Aa gördüm. Ya. Hadi. Nerede lan o? Gel lan buraya. Görünmez adam. Görünmez adam. Gel gel. G G be. G G be. İşte bu kadar beyler. İşte proluk bu. Ya o arkadaşa da gerçekten yabancı arkadaşa teşekkür ederim. Bayağı onun canını azaltmış. Ee, arkadaşlar eğer daha çok Hunger Games gelmesi, videosu gelmesini istiyorsanız ve videomu eğer beğendiyseniz like ve aboneliğinizi eksik etmeyin. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.